Yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Merhabalar.
Bakın kalabalık kalabalık çıktık.
Merhaba.
Nereye gidiyoruz? Önce bir vlogumu başlatayım istedim. Valla birkaç gündür çekim yapıyorum. Nerede sonlandıracağımı yani düşünmeden sürekli çekiyorum sizin için. O yüzden böyle vloglar arada direkt kesiliyor. Diğer vloga ekliyorum kalan kısmını ama kusura bakmayın. Şimdi bugün nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Ben yavru kuşlarımı aldım, Seher'cime gidiyoruz.
Bir ilk yani YouTube'dan.
Seherimize gidiyoruz.
Evet, bir izleyicimle, zaten biz artık onu izleyici olarak görmüyoruz. Arkadaş, akraba gibi olduk. Telefonla görüşüyoruz uzun zamandır. Ona gidiyoruz bugün. Zinet ablam arkada, Meryem, annem, ablam yanımda. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle yapayım biraz.
Görüyorlar bence.
Görüyorlar mı sizi?
Abla
Biz kendimizi
Çok ekrana
sen de görün şekerim.
görüyoruz.
bakamıyorum. El sallayın kızlar bir kere.
Çıtır kızlar arkada.
<laughs> Şimdi.
Teşekkür ederim
Başta Zümrüt
Bir
Meryem.
teyzem olmak üzere.
tane arkada
Aa Meryem aşk olsun.
Hayır, çıtır kızlar.
Meryem bana ne demek istedi?
Arkada.
Siz üstünüze alınmayın canım, biz arkada çıtır kız. Başta Zümrüt teyzem dedim zaten.
Yazıklar olsun çıtır kızlar diye. Biz önde ablamla şey.
Kıtır.
Çıtır.
Kıtır.
ben gene çatır.
Çıtır kızlar.
Anne sen bence artık patır ama. Hayır yok canım,
Katır katır.
Hayır canım işte.
tövbe. Ama bir şey söyleyeyim, hepimize taş çıkaran çıtır asıl yani.
Aynen öyle vallahi Zümrüt teyze.
400 metre sonra sola döneceğiz.
Gerçekten öyle. Neyse konum attı Seher'cim.
Aldım.
Şimdi o konuma doğru gidiyoruz. 22 kilometre. Çok uzak değiliz. Aslında bu zamana kadar neden tanışmadık, neden gitmedik? Yani işte hep bir şeyler girdi araya. Neyse gidiyoruz işte, dediğim gibi hep birlikte oturacağız. İlk defa yüz yüze buradan çıkıyoruz değil mi?
Sola dönüyoruz. Evet.
Yani normal.
Ben tanıyorum ama Seher'i. Ben Korucuk pazarında geziyordum.
Ha, olayın en başı bu.
Pazarda beni biri Zümrüt teyze abla dedi.
Pardon.
Ay dedim kesin herhalde YouTube'dan tanıdık. Ay bir sarılıştık sarılıştık.
<laughs> Ne güzel.
Ama çok 10 dakika sürdü.
Sen yine gördün doğru, ben hiç görmedim, görüşmedik.
Ben gördüm, o kadar iyi bir insan ki.
Allah razı olsun zaten.
Ama canım canlıda görüntülü görüşüyoruz.
Aa, bu arada canlı yayın yapmıştık yani Gamzeciğim, o ben. Ah Gamze'yle de bir görüşebilsek.
Bir gün Gamze'ye de bir pazar günü gelmezse biz gideriz belki.
İşte oradaki Seher. Ah hani Gamze biraz uzak.
Olsun.
Böyle hava çok sıcak.
İnşallah.
Yani arabaya binen herkes ah bugün havuz günüymüş, bugün havuz günüymüş.
Aynen öyle.
<laughs> Çok sıcak. Kaç derece bugün acaba?
32.
35 gösterdi ben.
Ha, 1.32 1.35 diyor.
32 de daha durum ama tabii daha sıcaktır.
Evet tamam doğru. Ama şu anda vardır bir 35, ben söyleyeyim yani.
Vardır.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak. Gölgeler bile yanıyor.
Neyse klima da Zinet ablama da dokunuyor diye bana da dokunuyor gerçi.
Bana da dokunuyor.
Bahçeciklerimiz yanacak, en çok ona üzülüyor.
Evet işte yağmur gözüküyor.
Hayırlısı işte artık. Hadi bakalım orada görüşürüz inşallah.
Evet.
Tabii Seher'cime önce sorarım.
Ama sen o kadar.
Çekebilir miyim diye. Müsaade ederse orada da çekim yaparım sizler için. Ben çok heyecanlıyım da. Ve büyük kavuşma yaşandı. <laughs> Seher'imize geldik.
Biz nereye geldik? Seher'imize geldik.
Seher'cim vlogları hep izliyordu ya, şimdi kendini izlersin olur mu? <laughs> Ay o şimdi şey yaptı, heyecan.
Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Geldiğiniz, ziyaret ettiğiniz
Hepimizden geldik burada. Şimdi içeriye geçtik ama o kadar güzel bir balkonu var ki.
Buradan Gamze'lere selam gönder.
Çok güzel. Ay evi de çok güzel.
Evet Gamzeciğim, sana selam olsun bak lütfen.
Çok öpüyorum. Gamze'yi de bekliyorum.
En kısa zamanda sen de bize gel. Seher yakın, o da gelir. Buluşma noktası Akmeşe.
Evet.
İnşallah.
<laughs> Çok güzel bir yerde oturuyor Seher.
İnşallah.
Size bir şurayı göstereyim. O kadar güzel bir verandası var ki üfür üfür esiyor. Çok güzel gerçekten. Şimdi neyse biz konuşuyoruz. Annemle daha önce tanıştılar, görüştüler zaten ama biz Seher'le bugün ilk defa tanıştık. <laughs> Baksana öpüşmeleri. Bir Zinet ablamı öpüyor, bir annemi öpüyor. Allah razı olsun.
Ben Zinet ablamı da çok seviyorum.
Hadi kapatayım Seher'cim, şimdi sıkıldı. <laughs> Hadi bakalım.
Bu yemek kolay değil mi Seher?
Bir odası, Seher'in bütün odaları renk renk biliyor musunuz? Yani bir oda lila, bir oda pembe bordo gibi. Şimdi bu bir paspas. Bunu belki Instagram'da önünüze çıkmıştır. Kenarları böyle, bunda mor güller var. Şöyle paspası şöyle tutuyorsunuz. Şöyle yaptığınızda bir gül demeti oluyor. Görüyor musunuz ne güzel. Bu lila rengi, bu da bordo rengi. İki odasından da size çekmek için aldım. Çok güzel ya, bayıldım. Açtığınızda da TV battaniyesi olabiliyor işte üzerinize koymaya ya da şal olarak koltuğa. Çok beğendim. Neyse üst katı geziyoruz şimdi, ben gidiyorum.
Ver ben onların resmini çekeyim.
Sen çek al. Peki Seher'cim, aşağıda bir kahve makinesi, burada iki tane. Bunları bize açıklar mısın? Kahve sever olarak her katta bir tane.
Annem yaptı onları.
Ay ne kadar güzel.
Güzel.
İnanın o kadar güzel bir evi var ki maşallah subhanallah.
Çok zevkli döşenmiş. Çok çok aynen öyle.
Her bir detayı çok güzel.
Detay.
Bak şekerliklerine bakın.
Ben renk oluyor beyaz şey.
Bak yanında bambusu. Bakın burada hemen hazır. Buradaki terasında içmek için kahve hemen.
Balkon burası.
Kızlar oraya bir geliyorum. Abla önünüz müsait değil mi?
Müsaitiz.
Bakın şimdi buradan terasa bir çıkıyorsunuz.
Annem yaptı. Kaç yaşında annem yaptı bunları Zinet abla.
Şunu şu taraftan.
Evet.
Meryem böyle bir açar mısın?
Açamadım.
İki taraflı hayatım. Böyle iki elinle çekeceksin galiba.
Evet.
Bakın.
Ay çok bakar mısınız?
Şu görüntüye bir bakın. Yem yeşil. Gözünüzün alabildiğine yeşil maşallah.
Ve çok hani ölü kapanmamış ve Nilgün harika güzel.
Şurada da hemen yakında camileri var.
Panoramik gibi sanki.
Şey yapmamış usta, meyil yapmamış Zinet abla.
Eğimini ayarlayamamış.
Eğim yapmamış, aşağıya atmamış.
Ay çok güzel Seher bu cam falan. Ay burayı bir çekeyim.
Her köşede bir salıncağı var Seher'in. Demek ki salıncak hastası bir tek ben değilim.
Çok seviyorum.
Bahçede bir masası var. Verandada bir masa, üst katta bir masa, altta bir kahve makinesi, yanında fincanı. Hemen her şey hazır. Bu katta bir inerken bir salıncak, burada bir salıncak. Tam bir keyif kadını ya maşallah. Şunları düzelteyim, bizim kızlar geçti herhalde. Burası da böyle bir terası. Şimdi aslında Seher, aa bakın burada da bir salıncak var. <laughs> Çok da fazla özele girmeyelim özeline. Burası böyle cam mekanla kapalı. Ekstra da işte içinde sineklikler yaptırmış. Hadi bakalım şimdi geçelim. Burada da bir salıncak. Gamze görüyor musun Seher Toş ablanı? Ha, orada da bir balkon var. Ben o tarafı gezmedim. Ben gelene kadar gezdiler herhalde. Şaşırdık mı arkadaşlar? Buradaki balkonda da yine salıncak. <laughs> Maşallah tertemiz, pırıl pırıl, zevkle döşenmiş bir ev. Allah ağız tadıyla oturmak nasip etsin. Annem hemen başladı. Paspasların örneğini. Paspas demeyeyim ona, ben de işte TV battaniyesi diyeyim. Baksana çiçek demeti, çiçek.
Çektin mi 15 tane Zümrüt abla?
Çektim 15 tane.
Bak şimdi örnek çıkarıyor.
Şimdi geriye 3 gerisine git. Üstüne al.
Tamam. Tamam gittim.
3 geriden aşağı indir, 3 zincir aşağı.
He.
Oraya 3 tane dolgu yap.
Evet, siz de öğrenmiş oldunuz arkadaşlar.
Trabzon.
Çekiyorum bilerek.
Trabzon değil mi?
Aha, 3 tane.
İki kere de çektim.
Sinişkom.
3 tane de çıkar.
Sana da değişiklik oldu.
Büyük tutsun.
Evet. Ha üç kere de çekeceğim.
İyi geldi.
Değil mi?
Ablam da emeklinin tadını çıkartıyor bak.
Aa, bu arada tebrik edelim Zinet ablam buradan da hatıra kalsın. Zinet ablam emekli oldu. Artık oh prenses gibi yatmanın saati yok, kalkmanın saati yok.
Aynen. Çok rahat.
Allah'ın izniyle inşallah ağız tadıyla sağlıkla yemek nasip etsin maaşını.
Amin.
Amin amin.
Evlatlarımla.
Amin sevdikleriyle.
Huzurlu, güzel yılların olsun inşallah.
Bak bak bu köşesi bile ne süslü görüyor musunuz?
Çok isterdim annene gelsin biliyor musun?
Güller güller güller.
Vallahi işte yer yoktu, o da bir mırıkladı. Ben de gelecektim ama araba küçük.
Ay kıyamam.
Ondan sonra dedi ki
Olsun artık
Oluyor mu anne?
Hı hı.
gele gele.
öğrendi.
Tam üç tane şey Seher.
Benim araba büyük ama işte İstanbul'a gittiler.
Ne?
Hepsine üçer kere batıyor.
Hepsine. Hiç şaşma, hepsine doldur. O dönecek zaten.
Hı hı.
Doldurdukça dönüyor demek ki o kıvrımları. Şu gülü yapıyor.
Kolay o zaman bayağı.
Kırmızı yerini yapıyor.
Anne kurban. İyiyim annem. Zümrüt ablalar geldi oturuyor.
Ay nasıl içten ya.
Sen ne yapıyorsun anne?
Sanki yıllardır tanıyoruz.
Çok ya, gerçekten öyle.
He.
Meryem'le ablam servise başladılar bile.
Kusura bakmayın kızlar.
Meryemciğim öbür tabağı da alayım.
Neler yaptım onları.
Öbür tabağı.
Allah'ım neler yapmış neler ya.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
Bir sürü uğraşmış bizim için. Zahmet vermişiz. Ellerine sağlık. İzleyenler de hakkını helal etsin.
Helal etsin. Evet, göz hakkınızı helal edin. Sarmalara bak Allah'ım Allah'ım.
13, 14.
Ben şimdi bugün nasıl?
Gamze'ye de biraz nispet gibi oldu ama.
Eğer büyük istersen
Gamzeciğim şu tabak senin aşkım.
Hadi Gamze hemen gel.
Bir sen abla şu senin.
Tane atıyor.
Meryem Balcı bu senin.
Bu da
<laughs>
Diğer arkadaşlar.
adaşıma yaptı.
Necibe Hanım'ın. Bir de neyi demiştik?
Şu alttakine değil, üstündeki sıra.
Necibe Hanım.
Melike abla.
Melike ablanın.
Dönecek kendi başına.
Vallahi aklıma gelmiyor şu an yani çekerken.
Bütün takipçilerimizin.
Bütün takipçilerimizin burada bol bol var.
Nilgün sizin için kendini harcadı.
Bak dönmeye başladı. Bak bak dönmeye başladı.
Bugün ben hiç diyet miyet.
Evet.
Hak getire yani.
Tamam.
Seherimizin bahçesi. Bakın domatesleri, biberleri.
Seher bunlar mısır mı?
Bunlar şey, Ne diyorlar?
Mısır.
Kamış mısır değil.
Mısır değil mi?
Ha, kamış.
Ne? Kamışı biliyorsun değil mi?
Ay ne güzel bahçesi.
Biliyorum biliyorum. Onun tohumu olunca onun tohumunu bana ayır.
Aha.
Ben onu çocukluğumdan biliyorum.
Ne diyorlar ya, tatlı kamışı.
Böyle ha, çocukken şey yapardık.
Yiyorsun. Cennet onların.
Kamışmış bak bu.
Aa, ben mısır sandım.
Ama onun tohumunu ben bilemiyorum.
Değil. Kamış.
Bak biberleri falan güzel, domatesleri.
Çok güzel maşallah. Bak semizotun bile var.
Bamyeleri güzel.
Aha.
He bak orada ne güzeller. Onlar kopar kökünden değil.
Kabaklarım da var. Kabak da ektik.
Kökünden koparma da böyle ucundan kopar.
Gidiyoruz. Yedik içtik. Sertoş'umuz bizi var ya patlatana kadar yedirdi Sertoş'umuz.
Semizotu çok güzel yavrum.
Bak annemin koluna giriyor.
Vallahi neler yapmış neler sakladık. İnme aşağı besine.
Aa, inerim inerim.
Vallahi sıcakta inme. Ben giyeyim.
Aa, inerim.
Bak inerim inerim. <laughs>
Yamaç aşağı
Ya bunlar şey kankalar.
Biz ilk biz tanıştık. Siz sonradan gelmeler.
Sizin dostunuz eskiye dayandı artık.
Evet, siz sonradan
<laughs>
Biz sizi tanımıyoruz de.
tanışmalı. Biz sizi tanımıyoruz.
Seher'cim tekrar teşekkür ederiz her şey için.
Ne demek canım, her zaman, her zaman, her zaman.
Allah razı olsun. Şimdi biz de bekliyoruz.
Bir vakitli olsaydınız ben de erken gelseydim güzel kahvaltı yapardık hep.
Günaydın. Şşt, herkes bir el sallasın.
Sen neredesin?
Ben evde. Ben şimdi hayır gelmeyeceğim. YouTube'dan Hayri yengem de karşıda el sallıyor bakın. Günaydın yengeciğim. Ben şimdi YouTube'da herkese açıklayacağım. Orada diyeceğim yiyorlar içiyorlar. Beni çağırmıyorlar. Ben garibim aç duruyorum diyeceğim. Bak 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 bir deri bir kemik. <laughs> Yok yok yenge sağ ol. Biliyorum biliyorum. İyi günler yenge. Vallahi çok ısrar ettiler. Oradaydım şimdi kahvemi içerken o tarafa geçtim. Dedim evde işlerim var. Ben kahvaltımı yaptım. Uğur abi orada bakın herhalde geçiyordu. Çağırdılar Meryemler, yengemler. Hepsi bakın bahçede o Algida şemsiyesinin altında masada kahvaltı yapıyorlar. Oy ben de evde işlerimi yapıyorum. Yemeğimi yapıyorum. Böyle yani. Kumsalı İzmit'e gönderdim. Sami'yi gönderdim. Bahçemde de biraz işlerim var. İneceğim şimdi bahçeye de. Bakın yavruları görüyor musunuz? Kırmızı şeyde nasıl oynuyorlar. Şapşikler ya. Aspiratörü kapatayım bakın. Şimdi üst kattan indim. Burada da kuru fasulyemi sabah hemen erkenden kahvaltıdan sonra koydum. Böyle etli kuru fasulye yapıyorum. Yavaş kısık ateşe koydum. İçindekiler biber ve şey var işte. Et var. Şu elimi yaktı. Neyse şimdi ev işlerime devam ediyorum.
Günaydın herkese, yeni bir günden merhabalar. Ben size en son bu örtüyü gösterecektim, onu göstermemişim sanırım. Şöyle masanın üzerinde durmuş halini de göstereyim. Şu radyoyu da dün akşam şarja taktım da şarj olsun diye. Zinet ablam falan geldiğinde müzik seviyor onlar. Sami zaten seviyor biliyorsunuz, açıyorum onlar için. Şunu da daha bir yer bulamadım. Şu örtüyü şöyle göstereyim. Tam oldu sayılır. Çok az, çok az böyle şuralarından şey oldu. Onun, yani fazla geldi gibi oldu. Onu da böyle azıcık içeriye katladım. Böyle güzel durdu değil mi? Bu sabah kahvaltı istemedi canım yine. Sirkeli suyumu içtim. Ondan sonra şey yedim. Kahvaltılı gevrekler var ya. Çok az onlardan yedim. Yarım kase, konuşamadım. Şunu şekerlik yaptım. Çünkü sürekli buraya şekerlik getirip götürmekten artık bıkmıştım. Dedim ki böyle hem dekoratif durur. Nasıl olmuş? Kötü durmuyor değil mi? İyi duruyor. Fena değil yani. Böyle yengem bakın bıdıkları görüyor musunuz nasıl koşuyorlar? Gece de burada. Gece yer kalmıyor gibi hepsi bunun içine sığınıyorlar. Giriyorlar. Üç yavrusu gece bunun içinde yatıyorlar. Dün gece bahçeyi sulamıştım güzelce. Bu sabah sulama yapmadım. Sadece ortancamı suladım. Çünkü onu sabah akşam sulamazsam çok kötü oluyor. Evimi topladım ama yukarıda bir büyük poşet yazlığım daha annemde çatıda dün baktım. O çıktı. Onu getirdim. Onu yerleştirmem lazım, yıkamam lazım. Yani biraz böyle işlerim var yatak odasında ama onun dışında çok fazla işim yok. Aa, dün akşam Sami şu merdivenleri boyadı. Bunları yaz içerisinde siz bazen görüyorsunuz, bazen görmüyorsunuz. Kaç kere boyuyoruz belli değil, biliyor musunuz? <laughs> Domatesimi göstereyim size. Şunu göstereyim. Bakın maşallah subhanallah. Şurada var bakın iki tane. Aa, bayağı çıkmış yine. Böyle kocaman oldular. Kapı önümü sildim. Yani klasik sabah işleri. Bugün Fatma yengemde cuma saatinden sonra şey var. Kur'an-ı Kerim okuması var. Bakın orada. Oraya geçeceğiz hep birlikte. Sizi de tabii ki götüreceğim. Böyle yani günaydın demek istedim. Evet, günlük dozumuzu alıyoruz. Yine güneş banyo saatimiz. Tesbih saatimiz. Zinet Sultan'la. Her sabah ah diyorum ki Zinet abla ya bu Meryem Toş çok uykucu. Burada sen oturacaktın da. Her sabah ne keyfimizi yapacaktık. Ay ortancaların içinde nasıl güzel görünüyorsun biliyor musun?
Evet.
Neyse duanı bozmayayım.
Aytül arkadaşlarımıza da söyleyelim Fatma ablanın attığını. Cuma selasıyla Cuma ezanı.
Sen bunu attıktan sonra cuma
Aşkım
Hayır aşkım, haftaya Cuma okusunlar diye.
geçmiş
Tabii canım.
ama bugüne mahsus ya.
bugüne mahsusmuş.
Ha, bugüne mahsus.
Muharrem ayının ilk cumasıymış galiba.
He, ama ben öyle bilmiyordum. Ben her cuma selasıyla... Tüh.
Ya tabii ki her cuma selası da.
Ya mutlaka olur ama.
313 tane Fatiha suresi. Cuma selasıyla Cuma vakti arası. Ben inanıyorum her cuma olabilir ya.
Ya olur canım.
Duadan zarar gelir mi?
Yani duadan zarar gelmez.
Gelmez. Bu arada bir dakika şunları alayım. Aytül Toş'um da benim kahvaltımdan istedi. Ona.
Ben böyle şeyler seviyorum. Gevrek falan kahvaltı yapmayı çok sevmiyorum.
Ama bu güzel değil mi? İçinde küçük çikolata parçacıklarına fındık var.
Güzel.
Güzel. Kahve yaptım önce ikimize. Onu içiyorduk. Sonra dedim ki bak ben gevrek yedim. Yemediysen yapayım dedim. O da onları sevdiğini biliyorum. Sonra Zinet Sultan geldi. Oturdu, güneş banyosunu yapıyor. İstersen yat ama dua okuyorsun. Yastığı getireyim diyecektim. Böyle yani. Günümüz böyle geçiyor hamdolsun. Dualarımızı okuduk. Rabbim kabul etsin inşallah. Ablam da geldi. Hep birlikte burada Zinet ablam, ablam, Aytül okuduk. Tam bitti. 313 kere okuduk. Ezan okunmaya başladı. Zinet ablam dün bunu Perşembe pazarından almış. Çok beğendim. O kadar güzel kumaşı var ki böyle üfür üfür bir kumaşı var gerçekten. Takımını 200 almış biliyor musunuz? Böyle kirazlı. Diyor ki ya bütün alışverişimi yapmıştım, yanımda nakit kalmadı. Yoksa hepinizi alacaktım diyor. Çok güzel ama gerçekten şortlusu da 200'müş, bu uzun. Uzun paçalısı yani. Neyse şimdi ben hazırlanacağım. Fatma yengem tarafa geçiyorum çünkü orada Kur'an-ı Kerim okunacak. Şimdi yengeme geldik. Zinet ablam, ablam, ben, Aytül biraz geç kaldık. Birkaç kişi gelmiş bile, balkonda oturuyorlar. Ama biz dua okumuştuk cuma saati, o yüzden şöyle yeşil şalımı taktım. Çünkü elbisenin içinde hem mavi hem yeşil var. Bunu geçen yaz giymiştim, çok beğenmiştiniz. Ve böyle tesettürlü kardeşlerimize şöyle omuzlar örtülü çok hoşuma gidiyor. Neden bilmiyorum. Çok severim bu tarz tesettürlü bayanları. Neyse şimdi abdestimi tazeledim, geldik. Annem de geldi hatta şimdi. Balkonu çekmem şu an müsait değil. Yani yabancı kişiler de var. Hani sormadan çekemem ama mutfağa geçeceğim. Şimdi hazırlıkları size göstereceğim. Meryem Toş geliyorum.
Tamam canım.
Müsaitsiniz değil mi?
Ay müsaitim, gel hayatım.
Heh, burada Meryem mutfağı temizliyor. Pırıl pırıl yapmış.
Benim telefon çalıyor şu anda.
Heh.
Merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk tatlım. Burada yengem tavuğu soteliyor. Pilavın üzerine konacak olan tavuğu didiklemişler.
Şey kavuruyor.
Annem burada teyze aşağıdayız işte.
Ondan sonra burada şimdi ablam üstü müsait değil diye çekemedim ama ablam da böyle helvalara şekil veriyor. Yağ batırıp böyle arada kaşığını şöyle şekil veriyor. Bunu severim ama mideme çok dokunuyor biliyor musunuz? O yüzden çok yemiyorum. Neyse ben vlogu kapatayım da ben de hazırlıklara yardım edeyim şimdi. Şöyle kaşıklarımızı yağlıyoruz. Ablama yardım ediyoruz biz de. Şey görünmüyorum. Helvaları şekillendirmek için. Şöyle alıyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Benimkiler biraz zayıf oldu.
Benimkiler de zayıf oldu ama boş ver, hepsi aynı yere gidecek.
<laughs>
Tabakta konacak ya, bir tanesi tombul tombul olsun ya.
Şöyle. Heh. Şöyle yapıyoruz. Abla bu tarafa hiç gelme aşkım. Ha, oradadır. Yapışmıyor ama yağlamasak da kaşığa.
Evet. Demin ben ilk defa bilmiyordum. Kendi de yağlı ya. Hı hı.
Hı hı. Zinet abla.
Kolay gelsin. Hayırlı cumalar dilerim.
Ha Zinet abla. Hayırlı cumalar abla, nasılsın?
İyiyim güzelim. Sen nasılsın?
İyiyim hamdolsun ben de.
Allah iyilik versin.
Çok sinir bozucu bir iş değil mi? Dondurma kaşığı.
Aa, bence çok zevkli.
Kolay gelsin.
Yengeme bir tane dondurma kaşığı almak lazım.
Sağ ol yengeciğim.
Ama bak kaşıkla da güzel oluyor.
Ama bununla daha güzel oluyor. Dondurma kaşığında küçük olabilir.
Yok yok, topu güzel olur. Ben dondurma kaşığımla koyuyorum, güzel.
Şimdi mevlütlerde bol bol veriyoruz ya. O yüzden büyük büyük olsun. Şöyle yapayım, şöyle yapayım. Ay bir dakika.
Öyle yapıyorum ben. Ay Allah'ım, benim telefonumdan zaten burada var ya.
Çok yapıyor ya annem.
Benim telefonum nerede acaba?
Nerede? Telefonum çalıyor bir yerde şimdi.
Benim orada yoktu. Buralardadır yenge.
Alo. Hoş geldiniz. Şey yok. Anneme sorayım bakayım. İşte koyuyorum kulağına. Dur koyuyorum, sen sor.
Efendim o.
Okumamız bitti. Şimdi annemi getirdim. Ablamı bıraktım. Oradan annemi getirdim. Ama çok sıcak arkadaşlar.
Bakın size buradan minnoşlarımdan selam yolluyor.
Ay şuraya bak ya.
Al bunları vazona koy bari.
Ay anne dur azıcık. Birkaç gün daha dursunlar bence.
Dökülür dökülür. Bak dökülüyor.
Ya bir de var ya 10-15 gün duruyormuş biliyor musun?
Bu çok dayanmıyor. Hı hı.
O çok şey.
Bak bunun bir dalını al. Şunu al istersen. Kırayım mı?
Kırmak yarın alırım. Bugün yokum ya şimdi. Akşama nişana gidiyoruz arkadaşlar. Hani geçenlerde vlogumda dedim ya Akmeşe'de Fethiye abla çok seviyorum. Komşum aynı zamanda YouTube'dan takipçim diye. <laughs> Çok izliyor, seviyorum diye. Onun kızının Şüheda'nın nişanı var İzmit'te.
Bir de bu.
Ay anne rengi bir kameradan gör. Bu kadar da bak bu kadar da şey değil aslında canlı.
Bir de bu minnoşu. Hı hı, bu da minnoşu.
Maşallah iyice şey renkler böyle şey çıkıyor.
Bak şu da çok güzel.
Pembiş.
Bak bu başka renk.
Dur şu ön taraftan çekeyim. Burası güzel görünüyor. Ama çekebildim mi?
Bak oradaki borda başka Nilgün. Bak bu başka bir borda. Bak.
Ha, şu başka mı?
Bu başka.
Bu pembe ama anne.
Bak bu da açık pembe.
Bu açık pembe.
Bak. Burası da benim şey bahçede yorulunca dinlenme alanım.
Oturma köşen mi? Ha.
Oh. Tebracıkta oturayım. Yap bir kahve içelim.
Yapayım mı? Hani yere değdi bak Hırkan. Yere değiyor.
Değil.
Sarımsaklar nereden çıktı?
Onlar Paris sarımsağı böyle büyük baş yapıyor bunlar.
Nasıl yani Paris sarımsağı?
Ama biraz acı oluyor bunlar.
Paris sarımsağı ne demek? Şurada ne oldu?
Bilmem.
Şey sandım valla. Allah korusun bir kene yaygını var. Kene sandım. Adapazarı'nda bir kişi ölmüş kene ısırması sonucu.
Gene bana bir şey yok.
İzmit. Ha, kene bana bir şey yapamaz. Hay Paris sarımsağı da ilk defa duydum.
Portakalcıklarıma bak. Bak bak.
Kız onlar ne? Ben görmedim hiç bunları.
Bak.
Ay. Ama çok ekşi oluyor ya. Çok ekşi.
Aa, durunca tatlanıyor.
Ben bir iki kere kopardım.
Dolapta hala var biliyor musun?
Bak bak buralarda var. Bak şurada var.
Dolapta portakal hala var biliyor musun?
Şu arada var. Zeytin gibiler şu an.
Duymuyor beni.
Duyuyorum duyuyorum aşkım.
Bak bu arada var. Bak.
Maşallah maşallah.
Bak bak.
Şu annemin şurada da hanım eli. Çeşme bu biliyor musunuz?
Hanım eli değil kızım o.
Yani şey hanım eli.
Yasemin.
Ha pardon bu Yasemin. Bu gördüğünüz çeşme işte ön tarafta şey kurnası. Mahalle çeşmesi annemlerin bahçede ama. Ablam bize şey almış.
Şunlarla bir rahat ediyoruz, bir rahat ediyoruz.
Yalnız hep ablam alıyor farkında mısın?
Ha, ne olur.
Bize hep o alıyor. Bitiyor yine o alıyor. Bitiyor yine alıyor.
Bak böyle yemek mesela tabakta kaldı.
Çok rahat ediyorum. Açamadın sen onu. Niye öyle açamadın?
Ne bileyim halbuki çok çabuk açılıyor. Parmağım ağrıyor.
Hemen kalan tabakta, tavada neyde varsa annem onu biraz yırttı kenarını.
Yok yırtma.
Hemen kapatıyorsunuz. <laughs> Yemek pişirirken onu takman lazım değil mi? Neyse hadi bakalım. Bir kahve yapayım bakayım Zümrüt Sultan'a. Üzümleri onun da güzel. Benim bağımı gören şaşırıyor. Bu kadar 2 yıl bile olmadı. Bu bağ nasıl bu kadar olur diyorlar.
Sen o tarladakilerini çek, esas üzüm orada.
Evet şurada.
Bak şimdi Allah vereceğim dedim mi ne?
Şimdi eve gideceğim bir de ama önün açık. Eve gideceğim bir de şimdi hazırlanacağız. Nişan telaşı İzmit'e.
Bak şimdi.
Bugün çok koşturmalı geçti.
Bak. Şuraya bak. Kökte. Bak.
Ay süs gibi anne <laughs> sanki süs.
Hı hı. Bak.
Yani yapay.
Allah'ım yarabbim.
Kupkuru şu kökte bakın.
O minnoşlarım da şey.
Ay bu sıcakta köy ekmeği yapsan anne fenalaşırsın.
Fenalaşır menalaşır gene.
Fenalaşır menalaşır ama çok kötü yani sıcakta. Burada da ayrı.
Buradan çekmeyeceğim. Onlar buradan görünmüyor.
Burada da var kaktüsü. Ay küpelerini çekeceğim dur.
Gel böyle böyle.
Ay ne güzel maşallah.
Hani geçen gün nane ektik ya.
Evet.
Hani olur mu anne dedim.
Ha hani arkadaşlara da göstermiştik.
Buyur bak filiz bak bak filizlere bak.
Hani direkt saplamıştım ya, annem vermişti. Bakın.
Yeşiller hep yeni.
Bakın. Bakın şurada filiz.
Bak.
Bak bir dakika. Burada filiz. Burada nerede var? Şu yok, filiz değil o. Ha şunlar filiz.
Hepsinde var hep. Bak.
O gün ekerken göstermiştik.
Bak.
İyi ki aklına geldi anne. Bu olunca çekeceğim diyordum.
Bak bak. Bak. Hep filiz olmuş.
Yani oluyor nane gördüğünüz gibi. Ama bol bol suluyorsun değil mi anne?
Aha.
Nane, ortanca, asma bunları çok sulamak gerekiyor. Ben sabah akşam suluyorum. Bazen yatarken bile suluyorum tekrar.
Bak bir de şu gül var ya, bütün yazın açıyor. Bak kestim onları, bir posta açtı kestim.
Gül bütün yaz açıyor. Annem de hemen önünü açıyor arkadaşlar.
Bak.
Heh.
Bak. Gene çıkarmış. Kestikçe açıyor.
Salçam bitmişti. Üzerine niye böyle yazdın anne? 2 kere kaynatılık biber.
O hiçbir şekilde kapak atmıyor.
Yani 2 kere onun için mi kaynatıyorsun?
Aha.
Ha.
Kuşburnu marmelatı istiyor mu?
Böyle biber salçamı aldım. Domates suyum bitmişti. Dondurucumdaki de bitmişti. Efendim anneciğim anlamadım.
Kuşburnu marmelatı.
Yok istemiyorum. Teşekkür ederim. Var çünkü.
Faydalı ama.
Var aşkım onun. Sonra erik verdi. Şöyle iki avuç kadar aldım. Çok veriyordu dedim. Yenmez bizde. Şimdi ben gider. Annemden eve geldim. Hemen giyeceklerimizi, işte makyaj malzemelerimi, takılarımı, ne giyeceksem hepsini size bir sonraki vlogumda göstereceğim. Birlikte hazırlanacağız. Şimdi vlogumu burada kapatıyorum. Bu akşam biz nişana gideceğiz İzmit'e. Orada da sizin için çekimler yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bu vlogu izlerken ben nişanda olacağım Allah nasip ederse. Sizleri çok seviyorum, çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.